Geldin, lütfen burayı boşaltın. Ben ilk yardım eğitimi aldım. Gerekli müdahaleyi ben yapacağım. Kazazedenin yanına çömeliyorsun. Kazazedeye müdahale edeceğin zaman daima iki dizinde yerde. Kendi dengeni sağlam pozisyon alıyorsun. Birinci yapacağımız sesli ve fiziki uyarı. Fiziki uyarı için omuz başına dokunuyoruz. Sesli uyarı için arkadaşım iyi misin? Yanıt bekliyoruz. İkinci kez yanıt gelmedi. Arkadaşım iyi misin? Sana yardıma geldim. Yanıt almıyorsun. Arkadaşım iyi misin? Ben ilk yardım eğitimi aldım. Sana yardıma geldim. Kazazede baygın da olsa seni duyabilir. Senin ilk yardım eğitimi almış, ne yapacağını bilen bir kişi olmuş olmanı anlaması, hissetmesi gerekir. O anlamda arkadaşım iyi misin? Arkadaşım iyi misin? Ben ilk yardım eğitimi aldım. Sana yardım edeceğim. Solunum kontrolü. Solunum kontrolü için boyun ve omuriliği hareket ettirmeden solunum yolunu açman gerekiyor. Dolayısıyla iki elin alında, iki el çenede, alından basarken çeneyi hafif kaldırıyorsun. Sonra alında basılı tutarken çeneyi bırakıyorsun, solunum yolu hala açık. Eğiliyorsun, dinliyorsun. Neyi dinliyorsun? Nefes sesini dinliyorsun. Hissetmeye çalışıyorsun. Neyi hissetmeye çalışıyorsun? Nefes sesini, nefes ısısını hissetmeye çalışıyorsun. Ve gözle göğüs bölgesine bakarak burada bir hareket var mı yok mu onu izliyorsun. Yani bak, dinle ve hisset. Acil yardım çağrısı yapmak. Yani acil 112 ara. Ne, nerede, nasıl, kaç kişi, kaza mahiyeti. Diyoruz ki acil 112 ara. Sen burada ilk yardım müdahalesinde bulunduğun için kendin bir yandan da acil 112 aramakla uğraşmayacaksın. Varsa toplumda birileri herhangi birisini görevlendireceksin. Acil 112 arayın demek yok. Birisine yönlendir. Sen arkadaşım lütfen acil 112 arar mısın? Fenerbahçe önünde Kadıköy istikametinde bir trafik kazası. Yaralı bir tane nefes almıyor. Ben ilk yardım eğitimi aldım, gereken müdahaleyi yapacağım. Bütün ayrıntıları vermiş oluyorsun.
Suni solunuma başlamadan önce ağız bariyerimizi koyuyoruz. Tekrar solunum yolunu açtık. Çeneden tutarken burnunu kapıyoruz. Ağzımızı, kazazedenin tam ağzını komple alacak kadar açıp iki kez iki dolu nefes üflüyoruz. Dinliyoruz. Gene bak dinle hisset. Yok, iki dolu nefes daha. Gene bak dinle hisset yaptık. Kıyafetli bir vücuda kalp masajı yapılmaz. Her an elin kayabilir. Dolayısıyla üzerinde bir giysi varsa bunu açıyoruz. Gömlek varsa düğmelerini açıyoruz. Tişört varsa çekiyoruz. Kalp masajına geçmezden önce yapacağımız işlem kendi bulunduğun taraftaki kaburga kemiklerini önce parmaklarını hissediyorsun. Ve yukarı doğru gidiyorsun. İki kaburga kemiğinin birleştiği bölgeye kadar. O bölgeyi buldun. Erkeklerde bir parmak, bayanlarda iki parmak. Erkek parmağı daha kalın olduğu için. Buldun. Tek parmak koydun. Parmağı koyduğun yere elinin ayasını yerleştiriyorsun. Bu yerleştiğinde parmak uçları vücuda temas etmiyor. Parmak uçları havada. Yanaşıyorsun, dikleşiyorsun. Bası pozisyonu şu. Şöyle değil. Fakat bir süre sonra elin kayabilir. Dolayısıyla şu şekilde tutmak, diğer elinden de bileğini kavramak kaymayı engelleyecektir. Dolayısıyla dikiliyorsun ve 30 bası yapıyorsun. Bu basıları yaparken yüksek sesle yap, karşındaki veya etraftaki insanlar da duysunlar, ne yaptığını farkında olsunlar. Ne yapıyoruz? İki kere iki dolu nefes verdik. Şimdi 30 bası yapıyoruz. Biz eğitim amaçlı 15 bası yapacağız. Tuttuk, basıyoruz. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, 1011, 1012, 1013, 1014, 1015. Şu basılarda kollar dik. Böyle basmıyoruz. Kol gücüyle değil. Beden ve omuz piston gibi basıyoruz. 30 basımızı yaptık. Tekrar solunum yolunu açıyoruz, dinliyoruz. Nefes yok. Burada tutuyoruz. İki dolu nefes daha veriyoruz. Yok. Tekrar geliyoruz. 15 basımızı eğitim amaçlı ama genelde doğrusu olan uygulamada 30 basımızı yapıyoruz. Ne zamana kadar yapıyoruz? İlk yardım gelinceye kadar, acil 112 gelinceye kadar veya bulunduğun bölgenin sorumlu doktoru, hekimleri varsa onlar gelinceye kadar bu uygulamaya devam ediyoruz.
Çocuklarda da sesli fizik uyarıyı. Arkadaşım iyi misin? Yavrum iyi misin? Sana yardıma geldim. Ben ilk yardım eğitimi aldım. Çocuklarda da omuz noktasına dokunarak köprücük kemiğinin üstüne fizik uyarı gerçekleştirebiliyorsun. Çocuklarda suni solunum gene aynı. Solunum yolunu açtık. Burnu kapadık. Kalp masajı yapacağımız zaman yetişkinlerde olduğu iki elle yapmıyoruz. Kalp masajı yapacağımız zaman bası noktasını bulduk. Teker koyuyoruz. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Tek el. Yetişkinlerde çift el, çocuklarda tek el. Bebeklerde değişkenlik var. Nedir değişkenliğimiz? Bebek kemik yapısı tamamen gelişmemiş. Bu anlamda omzuna falan vurmuyoruz. Bebeklerde fizik kontrol tabana vuruyoruz. İyi misin? Sana yardıma geldim. Seni anlaması önemli değil. Bebektir, senin söylediklerini anlamıyor ama sesi alıyor. Dolayısıyla fiziki kontrol, ayak tabanı ve ses. Suni solunum uygulamasında ise bebek olduğu için yerde yapacaksan ağızla burnun ikisini birden ağzına alıyorsun. Artık küçük, burnunu kapatamaz. Dolayısıyla solunum yolu açık. Kalp masajı yaparken kucakta yapılmaz. Kalp masajı da yerde yapacaksın. Düz bir zeminde, bir masa üstünde, düz bir satıhta. Yetişkinde iki el, çocukta tek el, bebekte bası noktasına iki parmak veya bası oranları aynı. 30 bası 2 nefes, 30 bası 2 nefes. Yetişkin, çocuk, bebek. Sesli ve fizik kontrol yapıyoruz. Arkadaşım iyi misin? Arkadaşım iyi misin? Sana yardıma geldim. Ben ilk yardım eğitimi aldım. Yanıt vermiyor. Ne yapıyoruz? Solunum yolunu açıyoruz. Solunum yolunu açarken alından tutuyoruz, çeneyle kaldırıyoruz. Solunum yolunu açtık. Ne yapıyoruz? Bak, dinle, hisset.
Nefes alıyor. Ama bana yanıt vermiyor. Dolayısıyla bu baygınlık süresi içerisinde herhangi bir şekilde solunum yolu tıkanmasın diye onu koma pozisyonu dediğimiz bir pozisyona yatırıyoruz. Bu yatırmayı yaparken birinci yapacağımız olay, bizim tarafımızdaki elini kalçasının altına çıplak olarak elin iç kısmı kalçadaki cebe gelecek şekilde sıkıştırıyoruz. Ters değil. Ters koyduğumuz zaman adele dönmesi var ve adele sıkışması söz konusu oluyor. Dolayısıyla elin iç kısmı cebe gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sonra diz kapağını boşluğundan tutarak bizim tarafımızdaki ayağı dikleştiriyoruz. Daha sonra diğer elini alıp omuz üstüne koyuyoruz. Omuz üstüne koyduktan sonra kalçadan ve omuzdan tutarak kendimize doğru çekerken hafifçe geri gidiyoruz. Ne zamana kadar? Şu kolu kurtarıncaya kadar. Ve kazadeyi dizlerin üzerine yatırmış oluyoruz. Bu kolu kurtarmamız lazım. Bu kolu kurtarmak için eklem yerinden, kolu her tarafı herhangi bir çekiştirerek değil, en rahat yer eklem yerinden hafifçe çekiyoruz. Kafayı kaldırıp elin avucun iç tarafı yere basacak şekilde çene altına doğru getirip şu pozisyonda yatırıyoruz. Battaniyemizi alıyoruz. Battaniyemizi üçgen şeklinde kazazadenin üstüne seriyoruz. Üçgen ucu. Üçgenin bir ucunu başına doğru getiriyoruz. Diğer ucunu aldık, ayak ucuna doğru getirdik. Baş iyicene battaniye içinde kalacak kadar bu ucu düzeltiyoruz. Yanına çöktük. Buradaki parçayı, battaniyeyi kendi içinde küçük rulolar haline katlıyoruz. Kolu kaldırdık. Alan daraltmak için bacak bacak üstüne de attırabiliriz. Şimdi öbür tarafa geçmemiz gerekiyor. Ama öbür tarafa geçeceğimiz zaman üzerinden atlamıyoruz. Çünkü atlarken kendimiz takılabiliriz. İkinci kazada de biz oluruz. Etrafından dolaşıyoruz. Yanına diz çöküyoruz.
Omuz ve kalçadan kendimize doğru çekip bacak üstümüze yatırırken açmış olduğumuz, sarmış olduğumuz ruloyu hiç açmadan sırtına yanaştırıyoruz. Sonra tekrar gazayı yatırıyoruz. Bu taraftan tekrar kaldırıp ruloları açıyoruz. Şu pozisyonda kazazedenin altını da koruma altına almış oluyoruz. Sırt kısmını yerle temas haline getiriyoruz. Bundan sonra yapacağımız sarmalıyoruz. Bu aynı zamanda ihtiyaç halinde bir sedye görevi de görebilecek. Bir kişi ayaktaki bu üçgenden tutuyor. Diğer kişi baştaki üçgenden tutuyor. Ve karşılıklı taşıma söz konusu oluyor. Kol bölgesinde bası noktası, şu noktamız burada kemik üzerinde, damarın üzerinden geçtiği için şurada bir yaralanma olarak kabul edelim. Birinci yapacağımız yarayı kol, kalp seviyesinin üstüne kaldırıyoruz. İki, operasyona başlayıncaya kadar da burada o nabzı bulup bulduğumuz anda zaten kanama duracaktır. Basınç noktası bulduğumuz anda buradaki kanama duracaktır. Şimdi böyle bir yaralanmada Gazade'den daima yardım alabilirsiniz. Yara üstüne gazlı bezimizi koyduk. Gazadeye tutmasını söylüyoruz. Bir atar damar kanaması olduğu için basınçlı sargı uygulayacağız. Basınç sargı uygulaması nasıl? Bırakıyorsun. Sarıyoruz. İkinci sargı noktasında yaranın üstüne bir tampon koyuyoruz. Ve tekrar sarmaya devam ediyoruz. Kanamanın şiddetine göre aralara tekrar üst üste tampon koyabiliyoruz. Sarma devam ediyor.
Artık düğüm atma noktamızda gazlı bezin herhangi birini kesmemize gerek yok. Sardık. Bir noktadan tutup terse çevirdiğimiz zaman ve direktman yara üstüne düğümümüzü atabiliyoruz. Yara üstüne atıyoruz ki tampon yaranın üzerine bassın ve herhangi bir düğüm yapmadık. Ve kolda kalp seviyesinde tutarak doktorun gelmesini müdahale etmesini bekliyoruz. Kanamanın şiddetlenmesi anında doktor gelecek, gerekirse tekrar üstüne basınç noktaları yaratarak aynı sargı yöntemine devam ediyoruz. Parmak yaralanmaları olabilir. Örnek şu parmağınızda herhangi bir yaralanma söz konusu. Yara üstüne bandaj koyuyoruz. Gazlı bezimizi koyuyoruz, tut diyoruz. Parmak yaralanmalarında sargıya parmaktan değil bilekten başlıyoruz. Bilekte sargıyı sağlamlaştırdık, sıktık. Parmağı elin üst yüzeyinden doğru geliyoruz. Çok yapıyoruz. Yarayı sarıyoruz. Tekrar bileğe üstten geri dönüyoruz. Sarıyoruz. Ve tekrar fiyonkumuzu atarak bilek üstünden düğümü bu sefer üst tarafa getiriyoruz. Alt tarafa değil. Buradaki nabız damarlarımızı kasmasın diye. Bu bandajın özelliği nedir? Bir, avuç içinde sargı yok. Avuç içinde sargı olmadığı için elini kullanabiliyorsun gün içinde. İki, bilekten sardığımız için yaranın herhangi bir şekilde bağın parmaktan çıkması söz konusu değil. Avuç içi yaralanmaları. Avuç içi yaralanmalarının bir özelliği var. Avuç içi yaralanmaları ısrarcı yaralanmalardır. Ve yara hareket ettiği sürece de büyür. Dolayısıyla yaranın büyümesini engellememiz gerekiyor. Tekrar yara üstüne gazlı bezimizi koyduk. Tutuyorsun. Yine bilekten başlıyoruz sargıya. Yara üstüne geldik ve yaranın üstüne tekrar bir tampon koyuyoruz, basınç yapıyoruz, sık yumruğunu. Yumruğunu sıktırıyoruz. Ve artık yumruğu sarmaya başlıyoruz.
Burada amaç elini, yumruğunu açamaması. Yine bilekten değil, el üstünden elini açmaya çalışıyor. Elini açamadığı için tamponunu avucunda, yumruğunda sıktığı için de yaranın yürümesini engellemiş oluyoruz. Ve Karazade'yi bu şekilde bir hastaneye, doktora, bir sağlık kliniğine yönlendirmiş oluyoruz.